Topla, tüfekle, sürgünle başaramadıklarını Dersim'in dört bir yanında H E S, barajlar, orman yangınları, maden projeleri, dere ıslah ve sulama kanalı adı altında doğaya yönelik talan ve tahribatlar, dağ keçilerinin ihaleye çıkarılarak katledilme projeleriyle başarmak istiyorlar. Bunlarla başaramadıklarını ise geçmiş yıllardan beri çok yönlü bir asimilasyon kıskacına alarak başarmak istediler. Çok sayıda gerici cemaatler farklı isimler adı altında faaliyetlerini sürdür- sürdürdüklerini görüyoruz. Dersim'de dernek ve vakıf adı altında kurumlaşan bu tarikatların devletten bağımsız faaliyet sürdürdüklerine inanmıyoruz. Tam tersi bir devlet politikası olarak düşünmekteyiz. Dersim eğitim, sosyal ve kültürel alandaki düzeyi bakımından farklı kültürlerin yaşam tarzlarının sorunsuz bir şekilde kendilerini ifade edebilme olanağı kabulen e, bulabilen kentlerden biridir. Küçük bir Alevi kenti olan Dersim'de cemaat ve tarikat yapılanması toplumsal gereksinim olmayıp tamamen tahakkümcü asimilasyon politikalarının araçları olarak kullanılmaktadır. Dolayısıyla bu yapılanma örgütlenme özgürlüğü kapsamında düşünülemez ve değerlendirilemez. Bugün cemaat caddeleri, sokakları ırkçı sembollerle donatılan inanç yerleri, dağı taşı bombalanan, doğası maden ocaklarıyla talan edilen, ormanları yakılan, kutsal kabul ettikleri dağ keçileri için av ihalesi açılan Dersim coğrafyası sahipsiz değildir. Bütün toplumsal varlığımıza, dilimize, kültürümüze, inancımıza yönelik bu benzer saldırıları hiçbir vicdanlı Dersimli'nin kabul etmeyeceği gibi bu ülkedeki emek ve demokrasi güçleri de asla kabul etmeyecektir. Doğa katliamından sonra bir başka kuşatma tarikatlarından cemaatlerinde A K P'nin hükümet ve devlet gücüyle Dersim'i öz gücünden, öz kimliğinden ve inancından koparmaya çalışıyorlar. Ahtımız, ahd sözümüz söz olsun tarikatlara da A K P'ye de bu kuşatmaya da dur diyeceğiz. Buradaki misyonerlerini bir an önce geri çeksinler. Geri çekmezlerse bu halkın vereceği cevap sert olacaktır. Kentteki ve üniversitedeki bu gerici yapılanmalarının kendi çıkarları için toplumu nasıl ateş çemberi içine attıklarını görmediğimizi ve bu duruma sessiz kalacağımızı zannetmesinler. Dersim'de devlet destekli cemaat ve tarikat örgütlenmeleri bir an önce son bulsun.